Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte, evet bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Yeah! Orada sinek mi var lan? Neyse. Ee, Bedwars oynayacağım. Yani ne yapabilirdim? Roblox'ta farklı bir şey, içerik bulamadım. Bu arada gördüğünüz gibi hack Nova B on dört hack'i. Ee, istiyorsanız size de bu şeyin hack'in linkini verebilirim. Yani bu videoda değil tabii ki de. Server'ın linkini vereceğim ben size. Yani isterseniz videoyu devam ettirebilirim. Yani bu şeyden daha fazla yapabilirim. Minecraft daha fazla çekebilirim. Ee, çünkü yani eğlenceli geliyor. Roblox'ta da içerik bulamıyorum. İstiyorsanız siz de yorumlara yazın. Yani çekilecek bir oyun aslında. Hack, mac. Yani aslında elimdeki üç tane hack var. Huzini üç nokta beş, e, Nova B on dört, bir de Tomato Hack. Bu hackler var. Yani hacklerin hepsi güzel, gördüğünüz gibi Player S P, name tag falan var. Ee, sadece bunlar değil, Bedbreaker var. Bed'i kapatsanız bile, yani herhangi bir yerde adamlar bed'i kapatsa bile siz dışarıdan Bedbreaker'la hiç bed'e dokunmadan bed hi-, hile ile bed'i, bed kırılıyor zaten. Neyse sen kapa. Ama, e, hack, hack'in linkini verdiğimde e, eğer Bedwars oynayacaksanız sakın bed'in yanından geçerken Bedbreaker'ı açık unutmayın. Bir dakika, şuradan biraz daha şey toplamam gerekiyor. Yani hack güzel. Yorumlarda belirtin bunu istiyorsanız. E, videosunu. Yani siz istemeseniz bile ben zaten video fikri bulamayınca bunu çekeceğim. Yani ister isteyin ister istemeyin. E, bunu diyorum yani. Tabii ki de bu kullandığım hack'te de bu hack var. Bu bir hack'te bu olmazsa o hack değildir. Dur, Bedbreaker'ı da bir açalım. Ah ah, o neydi? Oha, bir dakika bir dakika bir dakika. Bu serverda hack koruması mı gelmiş? Ben niye bilmiyorum. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Hemen şöyle yapalım. Buradan bed'i kırabilir misin? Bed'i kırabilir misin? Ah! Hayır hayır hayır. Kıramadı. Ya abi nasıl ya? Yine oyundan attı ya. Nasıl ya? Ya abi ya. Neyse geri gireyim bari.
Zaten bu şey olmaz. Boş ver şifreyi. İster görün ister görmeyin. Zaten bir şey olmuyor. Olmaz. Çünkü yani çok önemli değil. Bu hesabım önemli değil benim. Asıl aa yanlış yere girdim lan. E, bu hesap önemli değil. Kendi hesabım önemli. Farklı ana hesabım var. Bu hesap şey hesap. Ee, öyle ban yemeyeyim diye bir tane hesap açtım işte. Yani eğlencesini açtım aslında. Şu maça bir gireyim de artık. Artık vallahi oyundan atılmak istemiyorum ya. Cidden. Ya yeter artık vallahi ya. Oha bu neymiş? Oo. Yok. Hayır, ban yemek istemiyorum. Bir de aim aura var. Böyle herkese vuruyor ama şu an bir de kill aura var. Ama kill aura daha hızlı vuruyor. Bu da size oyundan attırıyor. O yüzden aim aura'yı açın yani. Aim aura daha iyi olur. Hack'in linkini verirsem eğer. Bu videoda vermeyeceğim tabii, onu söyleyeyim de. Şöyle biraz toplayak. Ve de adama salalım zaten. Ben direkt birilerinin bedini kırmaya gideceğim. Biraz daha. Bunda da hack var bu arada. Bunda da bir tane hack var. Aa, çözemedim. Neyse, bende de hack var zaten, takımız. Aa bak şurası, bir dakika, orada bed var. Ve <laughs> kapatmamışlar. Şimdi buradan şöyle bir bed breaker'la şunu açalım. Videoyu biraz uzun yapmayı düşünüyorum. Çünkü o da on dakika sayamaz bir insan yani. O yüzden hiç risk almayıp direkt şey yapacağım. Bak adam adamda da hack var. Adamda da hack var. Adamda da hack var. Dedim, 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 dedim. Bak dedim işte abi, critical açmış bir de ya. Bende de var o. Oha, Nova hata verdi. Lan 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 lan. Bu arada Aim Aura'da bazenleri böyle şey olabiliyor. Bu arada biz elendik mi aga? Hayır hayır. Bak bu yüzden sizi oyundan atabilir. Bak bu yüzden sizi oyundan atabilir. Cidden. Abim o neydi ya? Çok kötü.
Koş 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 koş. Bed Breaker'ı aç. Oraya adam geldi, oraya adam geldi. Kankam bedinizi kırıyorum ya valla. Kırdım. Hayır hayır. Dur dur dur. Ya abi hack'i kapatmışım ya. Dur. Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Bu aim aura'da siz hiç şey yapmıyorsunuz. Mouse çevirmiyorsunuz derken adam bizim şeyi aldı galiba. Adam bizim bedi aldı mı? Hadi be, gittik be. Dur kapa, hack'i kapa. Bak geliyor yine, geliyor yine. Yok kaçıyormuş. Ya abi bed gitti ya. Neyse onda aynı hack yokmuş. <laughs> Biz tek sevindiğim şey bu şu anda. Ve takımda ikimiz duruyoruz. Bir dakika benim hızlıca topuklamam lazım. Açıl açıl açıl. Hızlıca topuklamam lazım. Aha Blue. Blue'yu zaten elemiştim lan ben. Ha. Dur dur adam geliyor galiba. Adam gelmiyor yok. Ya abi sesim çok yankı yapıyor. Ama nedenini bilmiyorum. Dur ben şuradan hemen elmasa gideceğim. Blue'yu bu arada kim kesti acaba? Aha. Ha bizim takımmış. Bizim takımdan bir tane adam kesmiştir. Büyük ihtimalle ban yiyeceğim. Ya bir şey olmaz. Zaten bu farklı hesap. Ama I P ban atarlarsa zaten onu düzeltirim de. Normal ban atarlarsa sıkıntı yok. Ya ikisinde de sıkıntı yok aslında ya. Şu an rahatım yani. Lan açıl. Şu taş kılıcı bana bir ver. Ee, sarı kırılmış mı? Sarı, sarı yok oyunda. Ya abi sen ciddi misin ya? Ya sen ciddi misin? Neyse. Zaten öyle çok takan bir şey değil. Takan bir kişi değil. Üstte bir tanesi. Bu hack çok iyi ya. Name tag'i çok iyi. Ve player R S P'si ayrıca. Bak şurada geziyor bir tanesi. Bu arada ben şeyi açık tutmak istiyorum ya. Şu Scaffold Walk'u.
Üstte şunu açalım. Gel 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 gel. Gel bana koş, bana koş. Gel gel alayım seni bir. Gel alayım seni bir gel. He, öyle kaçarsın. Bu arada yeşil gitmiş mi? Yeşil gitmiş. Yeşilleri alabilirim diye düşünüyorum. Ha, belki de alamam. Bu arada yeşil gitmiş be. Ha yok. Ha, kendilerini kapatıyorlar. Mantıklı taktik, ben de yapıyordum. Ha bu arada ben de sprint açıkmış. Güzel. Oha. Ya kim uğraşacak ya? Vallahi kim uğraşacak? Mis gibi hack işte, indir oyna. Ne gerek var yani. Kankam sizde alev topunu görmeyeyim. Seni bir şöyle alalım. Oo aldım ama ben de gittim. Red aynen. Gittim ya. Neyse video bu kadar olsun ya. Çok da uzatmaya gerek yok. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.